Herkese merhaba. Hepimizin hayalini kurduğu o bembeyaz, ışıl ışıl gülüşler var ya. İşte bugün tam da bu konuya, diş beyazlatmaya odaklanıyoruz. Son zamanlarda inanılmaz popüler oldu. Peki ama bu ışıltının arkasında yatan gerçekler neler? Ve işte bugünkü analizimizin merkezindeki en kilit soru da bu. Daha parlak bir gülümseme için bu riski almaya gerçekten değer mi? Gelin bu popüler işlemin hem aydınlık hem de evet biraz karanlık yüzünü birlikte keşfedelim. Hadi o zaman işe en başından başlayalım. Neden bu kadar çok insan daha beyaz dişler istiyor? Aslında cevap basit. Bu temelinde tamamen gülüşümüzü daha güzel göstermeyi amaçlayan kozmetik bir işlem. Yani olayın iki temel boyutu var. Birincisi tamamen estetik. Hani o yıllardır içtiğimiz kahvenin, çayın bıraktığı lekeler var ya, işte onlardan kurtulup çok daha hoş bir görünüme kavuşuyoruz. Ama bence daha da önemlisi ikincisi, o inanılmaz özgüven artışı. Gülüşünüzle barışık olduğunuzda bu tüm sosyal hayatınıza yansıyor, daha rahat iletişim kuruyorsunuz. İyi de bu harika sonuçlar nasıl elde ediliyor? Yani bir sihirli değnek mi dokunuyor dişlerimize? Tabii ki hayır. Arkasında yatan basit ama bir o kadar da etkili bir bilim var. Hadi gelin şimdi işin mutfağına, yani bilimine biraz daha yakından bakalım. İşte sihirli kelimemiz bu. Oksidasyon. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Beyazlatıcı madde dişinize değdiği anda lekeyi oluşturan o minik molekülleri adeta parçalıyor, yok ediyor. Düşünün, paslanma da bir tür oksidasyon. Ama burada biz o kimyasal reaksiyonu dişlerimizi pas gibi lekelerden arındırmak için kullanıyoruz. Süreç aslında üç basit adımdan oluşuyor. 1. O özel jeli, yani kimyasal ajanı dişlerinize uyguluyorlar. 2. Bu jel hemen işe koyuluyor ve oksidasyonla o inatçı, yılların birikimi olan lekeleri çözmeye başlıyor. Ve 3. Sonuç, lekeler gidince altıdaki o daha parlak, daha beyaz diş tabakası ortaya çıkıyor. Bu kadar basit. Şimdiye kadar her şey harika görünüyor, değil mi? Ama işte şimdi konunun en can alıcı, en dikkat etmemiz gereken kısmına geliyoruz. Çünkü bu işlem maalesef herkes için uygun değil. Evet, bu cümle çok net ve önemli. Bu herkes için değil. Bir an duralım ve bu cümlenin üzerinde düşünelim. Neden? Çünkü yanlış kişilerde veya yanlış zamanda yapıldığında faydadan çok zarara yol açabilir. Peki kimler bu beyazlatma macerasına hiç atılmamalı? Bakın, bu liste çok açık. Eğer sigara kullanıyorsanız açıkçası paranızı boşa harcamayın. Çünkü elde ettiğiniz o beyazlık çok kısa sürede tekrar lekelenecek. Daha da ciddisi, eğer dişinizde çatlaklar, büyük dolgular varsa o kimyasallar direkt olarak dişinize sızıp sinirlere kadar ulaşarak inanılmaz zararlar verebilir. Ve eğer zaten dişleriniz hassassa, aman diyeyim, bu işlem o hassasiyeti katlanılmaz bir ağrıya dönüştürebilir.
Peki, diyelim ki uygun bir adaysınız. Her şey yolunda. Harika, o zaman ne kadar sık yaparsam o kadar iyi diye düşünebilir miyiz? Kesinlikle hayır. İşte burada azı karar çoğu zarar sözü tam anlamıyla devreye giriyor. Rakam çok net, yılda bir, belki iki kez. Maksimum bu. Bunun üzerine çıkmak gerçekten kırmızı çizgiyi aşmak ve dişlerinize zarar vermeye başlamak demek. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Kurallara uyarsanız harika bir gülüşe ve artan bir özgüvene kavuşursunuz. Ama aşırıya kaçarsanız dişlerinizi koruyan o değerli, o geri getirilemeyen zırhı yani mine tabakasını kendi ellerinizle inceltirsiniz. Bunun sonu ne mi? Sürekli bir sızlama, kalıcı bir hassasiyet. Dişleriniz resmen savunmasız kalır. Kimse bunu istemez, değil mi?
Evet, bayağı bir şey konuştuk. Artık tüm bu bilgileri toparlayıp bir sonuca varma zamanı. Peki tüm bunlardan çıkarmamız gereken en önemli ders ne? Hadi doğru eylem planı için son çıkarımlara bakalım.
İşte bütün bu anlattıklarımızın özeti bu tek cümlede saklı. Bu işin şakası yok. İnternetten görüp, arkadaştan duyup yapılacak bir şey değil bu. İlk ve en önemli kural, mutlaka ama mutlaka diş hekiminize danışacaksınız. Sizin için doğru olup olmadığına sadece ve sadece o karar verebilir. Ve evet, şimdi top sizde. Bu analizi dinledikten sonra eğer bu işlemi düşünüyorsanız diş hekiminizin karşısına oturduğunuzda ona soracağınız ilk soru ne olacak? Unutmayın, doğru soruyu sormak sağlığınız için vereceğiniz en doğru kararın ilk adımıdır.